Tottenham maçında sakatlanan yıldız golcü sezonu kapattı. Sezonun devamında forma giyemeyecek Icardi sosyal medya hesabından "Çok çalışarak ve gülümseyerek geri döneceğim. Tüm Galatasaray ailesine ve takım arkadaşlarıma başarılarla dolu bir sezon diliyorum. Yakında geri geleceğim" mesajını paylaştı.
Özle beni ya da çekti fişi bitsin. Bütün umutlarım ellerinde kırk acı dilsin. Sanardım bak bebeğim be sen bir acemiydin ama bıraktım ben düşüyorken mecalimi dilsiz. Öleyim göreyim bebeğim elimde değil hiç. Yatıyordu yanıma ve salıyorduk dumanı. Yaşıyorduk dorukları sonrasında bunalım. Ben yaşatıyorum hayali ve sığınıyorum buna sırf. Özle beni ya da çekti fişi bitsin. Bütün umutlarım ellerinde kırk acı dilsin. Sanardım bak bebeğim be sen bir acemiydin ama bıraktım ben düşüyorken mecalimi dilsiz. Öleyim göreyim bebeğim elimde değil hiç. Yatıyordu yanıma ve salıyorduk dumanı. Yaşıyorduk dorukları sonrasında bunalım. Ben yaşatıyorum hayali ve sığınıyorum buna sırf. 21'im evet uykusuz geceler.
Gör. Hadi. Hadi Buse. Önünde. Aslan kızım yapıştır. Yapıştır.